Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda Merkez Bankası'nın almış olduğu faiz kararı ile ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Her zaman söylüyorum tabii ki, biliyorsunuz ben ekonomist değilim, iktisatçı değilim, maliyeci değilim. Ancak bu alınan kararın bir siyasi, siyasi açıdan anlamı nedir? İki, stratejik açıdan anlamı nedir? İşte bunlar üzerindeki düşüncelerimi ifade edeceğim. Bakın efendim şimdi yüzde yirmi beşe çıkardılar. Tabii bu kadar yedi buçuk baz puan kimse beklemiyordu. Evet, doğru bir karar, rasyonel bir karar, akılcı bir karar. Ne oldu şimdi? üç yıl öncesine geri dönüldü. Yani Naci Ağbal dönemine geri dönüldü. Şimdi yüzde yirmi beş kararı evet doğru ama söyleyeceğim çok eksik. Çünkü faizin yüzde kırk, kırk iki olması gerekir. Düşündükleri şekli ile bu K K M'den işte çıkışın emrini veriyor ama hiç mümkün değil. Tabii ki insanlar niye çıksınlar? Onlar ayrı bir şey, işte efendim dövizin aşağı çekelim diyorlar. Çekilebilir mi, çekilemez mi? Dedim ya, bir bütün bunların hepsine bakacağız. Şimdi soru bir. O zaman şöyle başlayalım efendim. Dedim ya, bir stratejik açıdan bakacağız meseleye, bir de siyasal politik açıdan bakacağız bu meseleye zaten. Ama şöyle de bir gerçek var, unutmayalım ki artık ekonomiyle, siyaset ekonomiyle, iç politika, dış politika, bunların hepsi iç içe girmiş durumda ve özellikle de iki bin sekiz yılından sonra Türkiye'de biz bunu daha çırılçıplak görüyoruz. Ama A B D'de de Trump döneminde, anımsayınız, Trump döneminde de aynı şeyleri yaptılar. Bugün de dünyaya bakın, hem işte Rusya'ya bakın, Putin'in kararları, hepsinde görürüz bunu. Fransa'da da görürüz şu bu. Peki şimdi içeriye çekelim. İşi daha fazla uluslararası arenaya yaymadan. Şimdi soru, birinci sorumuz şu. Peki şu andaki Merkez Bankası Başkanı ve Maliye Bakanı bu kararları alıp uyguluyorlar da ya da uygulamaya sokuyorlar da. Bundan bir öncekinde Nebati, Nebati'den öncekinde damat. Peki bütün bunlar niye yapamadılar? Madem ki Cumhurbaşkanı aynı adam, yine sistem aynı, yani tek adam sistemi, yine tek adamın iki dudağının arasından çıkacak olan emre bakıyor herkes. Bakanlar Kurulu'nun artık hiçbir yetkisi yok. Bakanlar Kurulu parlamentoya karşı gelip hesap vermiyorlar. Yani parlamentonun herhangi biçimde bir denetleme görevi diye soru sorma, sorgulama öyle bir şansı da yok. Çünkü yasayla ortadan kaldırıldı. İşte kahraman Türk halkı anayasayı onayladı. Kahraman Türk halkı İşte Erdoğan neyi emrettiyse, neyi istediyse sandıktan gitti, onları onayladı. İşte şimdi herkesin başı şu anda belada alınan bu irrasyonel kararlarla. Peki şimdi Mehmet Şimşek ve Hafize Gaye Hanım, bunların kararları almış oldukları nasıl uygulanıyor? Bunlar bu kararları almadan önce Cumhur Reisi'ne sormadılar mı? Tabii ki sordular. Peki neden onaylanıyor? Neden onaylıyor? Hı.
Şimdi birinci sorumun cevabını vereyim. Neden onaylıyor? İkinci sorumuz çünkü. Çünkü şimdi hem Mehmet Şimşek açısından hem Hafize Hanım yani Merkez Bankası Başkanı açısından baktığımızda bir öncekilerle yani Kavcıoğlu Nebati açısından baktığımızda bir kere nitelik açısından fark var. Yeterlilik açısından fark var. Üçüncüsü Şahap Kavcıoğlu ve Nebati geleceğini buraya bağlamış ve onlar kendi nitelikleri açısından, kimlikleri, kişilikleri açısından durumlarını bildikleri için Erdoğan ne söylediyse, ne emri verdiyse Takşak Paşa gibi bunu yaptılar. Bunu Doğan Güreş için bu söylenmiştir. E, Tansu Çiller döneminde. Çünkü o şöyle söylemiştir. İşte şeyin başbakan yani Tansu Çiller tak emrediyor, ben de şak yapıyorum. Onun için ismi öyle kaldı adamın. Sonra ona bir de etek giydirdi, karikatürler yaptılar. Şimdi siyaset figürleri eğer siz kendi görevlerinizi yerine getirmezseniz, makamın gereğini yapmazsanız işte bu hale getirirler insanları. Dolayısıyla şimdi ne oluyor? Mehmet Şimşek hem Hafize Gaye Hanım, bunun her ikisine baktığınız zaman bunlar şunu söylüyorlar arkadaş: bir, biz zaten uluslararası arenadan geldik. Bizim niteliklerimiz son derece uygun. Biz liyakat sahibi adamlarız. Burada herhangi biçimde geçmişte de olduğu gibi siz kalkar ben senin işte görevine son verdim dersen zaten ben baştan paramı anlaşmamı yapmışım. Almışım ben zaten senden beş yıllık paramı, sözleşmemi öyle yapmışım. Ben şapkamı alır çeker giderim ama şapkamı alır çeker gidersem de peki şimdi burası ne hale gelir sen düşün. Dolayısıyla şimdi Cumhur Reisi çaresizlikten buna evet demiş. Ama bu rasyonel bir karar. Bak iyi ki evet dedi. Rasyonel bir karar. Şimdi gelelim ikinci şıkkına. Neden Cumhur Reisi ısrarla efendim işte faizi düşürürsen enflasyonu da düşürürsün gibi akıl dışı kendisine önerilen ekonomi biliminin, iktisat biliminin, matematik biliminin aklınıza hangi bilim dalı geliyorsa hepsinin Hepsinin ama aleyhinde olduğu, bilimde yer olmayan bu saçma sapan bir karar alınmış idi. Ama şimdi onu aldırtanlar kim? Üçüncü soru olarak da ona bakacağız. Şimdi gelelim ikinci soruya. Neden buna Erdoğan şimdi razı oldu diyorsanız ben size söyleyeyim. Çünkü önümüzde yerel seçim var. Yani belediye başkanlıkları seçimi var. Bu on dört Mart meselesi gibi olmayacak. on dört Mart'taki, yirmi sekiz Mart'taki, özür diliyorum on dört Mayıs'taki, yirmi sekiz Mayıs'taki sonuçlara baktığınızda da zaten Erdoğan zaten A K P'ye bir bakın büyük şehirlerde oyu düştü. Oyla, oyu çok düştü A K P'nin de. Ama kırsal kesimde Anadolu'da düşmedi. Çünkü buradaki büyük kentlerde insanların geçim zorluğuyla Anadolu'dakilerin geçim zorluğunu anlamaları, algılamaları, hissetmeleri birbirinden farklı olduğu gibi aynı zamanda Anadolu'ya, kırsala bakın, orada bir ideolojik körlük de var. Bir işte geleneksel yapı da var. E, politik bir adanmışlık var. Adını ne koyarsanız koyunuz sevgili arkadaşlar. Tabii çeşitli çıkarlar var. Ceplerine konulan paralar var.
Bütün bunların hepsini topladığınız zaman böyle bir fark var. Ama şimdi yerel seçime sıra gelince iş çok farklı. Niye? İşte büyük kentlerde yirmi, on dört Mayıs'taki kaybedilmiş olan o seçim kırk dokuz ta otuz dört otuz beşlere geldi. Düşününüz artık. Ne oluyor? Şimdi Erdoğan tabii çok kurt bir politikacı. Her zaman söylüyorum. Çok usta artık iç politikada bu adam. Ne oluyor? Şunu gördü. Kaybedeceğim seçimi. Seçimi kaybedeceğim her şeye rağmen. Yani C H P'nin yanlışına, altılı masanın yanlışına. Biliyorsunuz onlar saçma sapan aptalca işler yaptılar. Son derece debil kafalı adamlar. Bütün onlara rağmen, bak bütün onlara rağmen seçimi aldı. Konuşmuyorum artık onların üzerinde, hepiniz bilinen şeyler. Şimdi burada çok ciddi biçimde bir tehlike var. Emek şeyleri, emekli maaşı yedi bin beş yüz lira, insanlar geçinemiyor. İşte asgari ücretler on bir bin bilmem neye çıkardılar. İnsanlar geçinemiyor. Dolayısıyla durum felaket. Onun ötesinde kur korumalı mevduat diye bir ucube yarattılar. O zaman ben de dahil olmak üzere hepimiz kalktık, tarihten örnekler verdik. Turgut Özal geçmişte dövize çevrilebilir mevduat nedeniyle Türkiye ekonomisi yıkılmıştı. Allah bir daha hiçbir iktidara, hükümete bunu göstermesin demişti bu adamcağız. Ama bu iktidar bu saçmalığı yaptı. Şimdi bu saçmalığı kim yaptırdı? Onun da bir soru olarak konuşuyorum. Şu anda stratejik açıdan olağanüstü kötü bir durum var. Nedir o? Piyasadaki para arzı. on sekiz Ağustos itibariyle bakın Merkez Bankası'nın girin resmi rakamlarına falan, maliyeye girin bakın. on iki trilyon yüz seksen dokuz milyarı aşan piyasada para var. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani siz buna vadeli mevduat, vadesiz mevduat, işte hani dönen sermaye, para toplamından söz ediyorum. Bu korkunç bir şey. Bunun anlamı ne biliyor musun? İşte bu enflasyon. Kur korumalı mevduat. Bunu ödeyebilmeniz için inanılmaz para basıldı. Parayı bastınız, ne oldu? Enflasyonu sıçrattınız. Üstelik de siz ne diyordunuz? Biz enflasyonla mücadele edeceğiz. Peki. Şimdi burada yeni, yani Mehmet Şimşek'in yapmaya çalıştığı şey ne? Yapmaya çalıştığı stratejik karar şu. Diyor ki faizle enflasyonu ben birbirine yaklaştırmak istiyorum. Yani faizi yükselteceğim. Dolayısıyla ne olacak? Faizin yükselmesiyle birlikte işte bu Türk lirasının bu değerlenmesi, piyasa, ithalat, ihracat bir sürü. İşte bütün bunların hepsinde belli bir dengeye gelsin diye uğraşacağız. Dolayısıyla ben bunu buna yaklaştırırsam, evet bu bir süre sonra, bir süre sonra söyleyeyim ben size, en iyi niyetle, bakın en iyi niyetle alınan bu kararlar sonucu üç yıldan önce Türkiye'deki ekonominin rayına oturması, bak dikkat, rayına oturması çok zor görünüyor. Şimdi bununla ilgili <clears throat> Ee, uluslararası arenada da Türkiye'de de efendim enflasyon beklentisi, döviz rakam nerelere çıkacak ona bakıyorum. Bak bir daha söylüyorum. En realist karar faizin yüzde kırk kırk iki yapılmasıdır. En doğru olan budur. Çok geç kalınmıştır. üç yıl önce niçin o saçmalık yaptırıldı söyleyeyim şimdi. O sorunun cevabını vereyim. Neden bu saçmalık yaptırıldı? Niçin Erdoğan'a akıl dışı o laflar ettirildi? Erdoğan da akıl dışı o lafları ederken ona bir referans vermesi gerekiyordu. Tuttu dini bir referans verdi. Nas dedi. Nas deyince işte muhafazakar inançlı kesim, kendisine oy verenler falan bunlar, bunlar da aa bu dinin gereğiymiş dedi. Akıllarının ermediği bir konuda kalktı destek verdiler. Akıllarına eren insanlar bunu söyledi televizyonlarda, hain dediler bunlara, bunu söyleyenlere, işte ben de dahil olmak üzere saçma sapan aptal laflar ettiler. Türkiye bir kere ithalat cenneti olmaktan çıkarılmadığı sürece kurtuluşunuz yok. O zaman bu düşük faiz, düşük faiz meselesi, bunu kim ısrar ediyor? Söyleyeyim ben size bakın. Bir Erdoğan siyasetçi mi? Cumhur Reisi ama A K P Genel Başkanı aynı zamanda. Yani bir, diyorum ya, ucube bir sistem kurdurdu Türk halkı. Ne diyeyim ben, sandıktan çıkardılar bunu. Peki ne oluyor biliyor musunuz? Bakın burada doğru düzgün üretici olmayan, katma değeri düşük ürünler üreten, asıl Türkiye'nin büyük belası ne biliyor musunuz? Başınızın başını belaya sokan iş dünyası, şu müteahhitler, şu inşaatçılar. Meclise geri dönün bakın arkadaşlar. Şu anda mecliste vallahi üç yüz seksen dört mü üç yüz seksen dokuz mu iş adamı var. Ne işiniz var bu kadar adam orada? Ben size söyleyeyim, işte kararları aldırtıyorlar. İşte bunlar ucuz krediye alıştılar ya. Geçmişte de zaten ucuz kredi verdiler. Ucuz kredi nereye gitti? Ata yata kata gitti. Ne oldu? Bunlar üretime mi döndü? Neden sonra uyandı Erdoğan? Neden sonra? Ama söylüyorum, Erdoğan'ın yanında bu saçma sapan kararları aldıranların ben Türk ve Türkiye'li olduğuna hiçbir zaman inanmadım. Ama tekrar söylüyorum. İşte bu iş dünyası dediğimiz, iş adamları dediğimiz bu şahsiyetler, yani iktisadi kararları siyasi kararlarla, politik kararlarla iç içe girmiş şekilde aldırtan bu iş adamları bir. İki, ceplerine para konulan Türk halkı. Bir hesaba göre yirmi dört milyon insanın cebine para giriyor. Dolaylı ya da dolaysız. Ben girmesin demiyorum. Tabii ki sosyal devlet, sosyal yardım, halk bu kadar yoksullaştı. Halkın hayat koşulları o kadar zorlaştı ki bunların hepsi doğru. Ama siz devleti zenginleştirir, devleti büyütürseniz bunu yapmalısınız. Bakın sevgili arkadaşlar, yapılan hesaplar ortada. Eğer faiz yüzde otuz beş olursa iki bin yirmi dört baharında doların otuz lira civarında olacağı hesap ediliyor. Bakın buna rağmen eğer doların otuz beş liraları, otuz altı liraları görmesi istenmiyorsa bu rasyonel kararlarda ısrar edilmelidir. Şimdi dördüncü sorumuzu soralım. Bu rasyonel kararlar sürdürülebilir mi? Bunların kararları nasıl oluyor? Bakın arkadaşlar.
Eğer, eğer bilime inanılıyorsa ki şu andaki siyasal iktidar Erdoğan başta olmak üzere hiçbirisi bilime inanmıyor. Zaten bilime inanılmış olsaydı doktorlara gidersen gitsin, mühendislere, teknik elemanlarınıza, hemşirelerinize böyle bir laf edilir miydi? Bakın altı binin üzerinde doktor gitti, on binin üzerinde hemşirenin gittiğinden söz ediliyor. on iki binin üzerinde mühendisin gittiğinden söz ediliyor. Gençlerin hiçbirisinin gelecekte güvencesi yok. Niye? Hiçbirisinin güveni yok, inancı yok. Niye yok? Çünkü istikrarsızlık var. Bu kararlar alınıyor. Alınan kararların seçimden, yerel seçimden sonra devam ettirileceği konusunda hiç kimsenin ama inancı ve güveni yok, başta ben olmak üzere. Çünkü geçmişteki uygulamalara bakıyorum arkadaşlar. Durum bu. Şimdi piyasaya yine bu Merkez Bankası yedi milyar dolar vermiş. Efendim şeyi, doları, euroyu işte baskılayabilmek için. Şimdi bu karar alınmadan önce dolar yirmi yedi lira yirmi kuruş. Alındı, bir anda yirmi beş liraya düştü. Sabah ben şimdi şu yayını geçerken baktım yeniden Bloomberg Ekonomi kanalına yirmi altı kırk görünüyor idi. Bakın durmamış demek ki. yirmi beş bir anda yine bir lira kırk kuruş geldi. Bunu, bura, bunu buralarda tutamazsınız. Diyor ki efendim K K M'den çıkılsın. Niye? Çünkü yük çok büyük. Peki Türk halkı aptal mı? Cebinde parası olan, Türk lirası olan insanlar aptal mı ki? Ben ha, buradan çıkayım. Cumhur Reisi daha önce zaten iki kere onları yaptı gitti. Paralarını bozdurdular, onu yaptı, bunu yaptılar. Bir de büyük bir şımarıklıkla yaptılar tabii bunu. Berber işte dolarını bozdurup bana fişini getireni ben seni bedava tıraş edeceğim diye. Sen bırak onu, Antep neredeydi? Antep'te mi Malatya'da mı yaşayan hatırlıyor musun? Bir A K P'li kadın milletvekili davul zurna çaldırttı. Halaylar çektirtti, dolar düştü diye. Bak düşünebiliyor musunuz? Akılsızlığa bakın ya. Sevgili arkadaşlar tekrar söylüyorum. Rasyonel kararları alırsınız. Evet, bilimin emrettiği kararları alırsınız. Almak zorundasınız. Bilim zaten neyi söylüyor? En yalın biçimde bilim şunu söylüyor. Neden sonuç ilişkisidir diyor. Bilim dediğiniz nedir? Bilim dediğiniz şudur. İnsanlık tarihinin yüzlerce yıllık, yüzlerce yüzlerce yıllık bütün o birikimin, deneyimin sonucunda ortaya çıkar. Eğer siz bu almış olduğunuz kararlarda sevgili arkadaşlar, bir, hukukun, uluslararası hukukun ve ve hukuk devletinin gereklerini yerine getirmezseniz, demokrat, uluslararası büyük gelin demokrasinin gelmiş olduğu bu çizgi, bu aşama her neyse, demokratikleşmenin ve demokrasiyi oluşturmanın, olgunlaştırmanın koşullarını yaratmazsanız, uluslararası normlara uymazsanız sevgili arkadaşlar bu almış olduğunuz kararların hiçbir anlamı yoktur. Hepsi çöplüğe gidecek demektir. Çünkü uluslararası yatırımcı piyasa geri dönüp şuna bakıyor. Bir, ben diyor buraya güven duyuyor muyum? Güven olabilmesi için ne olması lazım? İstikrar olması lazım. Oysa ki diyor ben Türkiye'ye baktığım zaman İşte bu A K P iktidarına yirmi birinci senesi. Arkadaş diyor bunlar ikinci iktidar dönemlerinden itibaren akıl dışı işler yapmaya başladılar. Peki burada ne oluyor? Bakın burada şu oluyor. Demin bir şey söyledim. Dedim ki politikayla artık ekonomi iç içe, ikisini birbirinden ayıramıyorsunuz. Fakat Türkiye'de verilen kararlarda ne var? Bir, ideolojik körlük var, saplantı var. İki, geleneksel işte benim değerlerim, halkımın değerleri, bu kültürel değerler bu diye ne olduğu belli olmayan ama büyük bölümüyle Arap kültürünün bütün değer neyse artık o, onları uygulamaya çalışan. Öte yandan Afganistan gibi, Pakistan gibi, İran gibi artık çağ dışı anlayışların gelip yerleşmiş olduğu bu ülkelerin kültürlerine özenip buraya getirip yamamaya çalışanlar. Bir başka önemli yanı ne? Söyleyeyim, bir başka önemli yanı şu. Tamam, sermayenin geliştirilmesi gerekir, ulusal sermayenin güçlendirilmesi gerekir, burjuva sınıfının güçlendirilmesi, yaratılması gerekir. Ama işte öteki yanda nedir? Düşük faize sırtını yaramış, ya, dayamış olan bir iş dünyası kesimi var sevgili arkadaşlar. Bu iş dünyası kesimi yüzünden işte yıkıldı ekonomi. Eğer hala Erdoğan, hala Erdoğan, işte mecliste söylüyorum üç yüz seksen dört mü üç yüz seksen dokuz mu? Bu kadar hepsi iş adamı diye falan karşısında yazıyor. Bu ne zırvalıktır, bu ne saçmalıktır ya. Bu nasıl bir karardır? Bu adamları siz listelerinize yazın, milletvekili yapıyorsunuz. İşte bunların baskısıyla çıkıyor. Eğer tekrar söylüyorum, bu mercimek kafalı iş adamlarımız, küçük çıkarları peşinde koşan, efendim yeter ki benim çıkarım olsun, memleket yansın diyen bu adamların sözlerini dinleyecek olur. Siyaset bunların etkisi altında kalırsa sevgili arkadaşlar söyleyeyim ben size, çok açıkça söylüyorum. iki bin yirmi dördün biz baharında doları otuz beş lirada görürüz. Onun için bütün bu alınmış ve alınmaya çalışan, çalışılan bu rasyonel kararların olma, devam ettirilmesi gerekir. Şimdi peki buradaki stratejik soru nedir? Bak, stratejik soru şudur sevgili arkadaşlar. Alınması gereken kararlar alınması gereken zamanda alınmalıdır. Alınması gereken kararlar alınması gereken hızda alınmalıdır. Eğer bunları yapmıyorsanız siz çökersiniz. Bakın kriz yönetiminin en temel kuralı nedir biliyor musunuz? Sevgili arkadaşlar şöyle bir şey yapın. Kendinize bir çember çizin. Küçük bir daire, içine kriz yazın. Sol tarafına kriz öncesi yazın, ok çıkartın. Sağ tarafına da kriz sonrası diye yazın. Basit. Bak basit bir şema koydum size. Marifet nedir biliyor musunuz? Marifet krizle karşılaştığında onu çözmeye uğraşmak değil. Marifet o krizin çıkacağını bilmektir. İşte zeka oradadır.
Vatanseverlik oradadır. Ülkenizin ve halkınızın çıkarlarını düşünmek oradadır. Ama siz diyorsanız ki benim ülkemin çıkarları umurumda değil, halkın çıkarları umurumda değil, kardeşim bana bir tek ben oy verenleri korurum, ben oy verenlerin cebine para koyarım, işte ben kendimden yana olan müteahhitlerin cebine para koyarım, kalkarım bir sürü yasaları kafama göre istediğim gibi değiştiririm. Değiştirdiğim ihale yasalarıyla ben yandaş yaratırım. Ondan eğer zaten yandaş yaratmış olan medyada, o medyayı da ben yaratırım. Zaten yüzde doksanına şu anda hükmediyorlar. Oradaki gazetecileri ben kapıma zaten zincirle bağlamışım arkadaş. O zincirlerin uzunluğu kadar onlar hareket edebiliyorlar. Aynı şekilde bir takım işte siyasetçileri de aynı şekilde ben bağlamışım. Hepsini bunların kapıma zincirlemişim. E, tamam işte şimdi bu, kar- bu koşullarda kararlar alırsanız işte bununla karşılaşırsınız. Gelinen nokta böyle bir şey. Şimdi K K M'den dönen paraların dövize gitmemesi için ne olması gerekir? Çok basit. İşte realist düşünce söylüyor. Diyor ki arkadaş faizi yükselteceksin. Madem ki Türk lirasını tutmak istiyorsun, faizi yükselteceksin. Ayrıca daha önce de söyledim, herkes söylüyor. Bankalara bakın bakalım, bankalardaki yatırılmış olan mevduatın yüzde altmış sekizi dövizde, yüzde otuz ikisi Türk lirasında. Hani yerlilik, millilik? Hani yerlilik, millilik? Geri dönün Cumhuriyet'in ilk on beş yılına bir bakın, ekonomiye bir bakın bakalım. Büyüme yüzde dokuz nokta sekizlere gelmişti neredeyse. Üç tane devlet vardı. Sovyetler Birliği, Japonya ve Türkiye. Bir de Cumhuriyet'in yüzüncü yılına geldiğimizde gördüğümüz duruma lütfen bakar mısınız? Bak, bir soru soracağım ama o sorunun yanıtını şu anda vermeyeceğim. F E D faizi yükseltirse ne olur? Lütfen bir düşünelim şimdi. Bunların hepsi stratejik kararlar arkadaş. Stratejik kararlar. Peki şimdi geçen ayda faiz yükseltti Merkez Bankası, bu ayda faiz yükseltti. Niçin geçen ay aynı rakama faizi getirmedi arkadaş? Niçin? Hani vatanseverlik? Olur mu böyle bir şey? Dolayısıyla bütün bunların hepsini alt alta koyduğunuzda karşımıza çıkan sonuç sevgili arkadaşlar, iki bin on sekizde doğru karar vermedikleri için bir kere buraya geldik. Ayrıca Erdoğan yanlış kararlar veriliyor. Hayrettin Karaman gibi kalkıyor birileri de ben din ulemasıyım diye ya da Diyanet İşleri Başkanı denilen adam o ne, niye her şeye burnunu sokar anlamıyorum. Onlar da kalkıyorlar, dini referanslar veriyor. Allah'ınız aşkına baksanıza şu YouTube kanallarına falan, imamlar şovmen oldu ya. İmamlar şovmen oldu ve bakıyorlar. Bir imam ötekine bakıyor. Senin mi takipçin daha çok olacak, benim mi takipçim daha çok olacak diye ağızlarına gelen apık sapık işleri konuşuyorlar ve Diyanet İşleri Başkanı'nda birisi hakkında kardeşim soruşturma açıp bir dakika sana ne oluyor deyip cübbesini sırtından almıyor.
Tam tersi. Geri dönün bir bakın bakalım. İmam kadrosuna bakın, doktor kadrolarına bakın, öğretmen kadrolarına bakın, maaşlarına yapılan zamlara bakın. Bak ne göreceksiniz. iki bin dört yüz otuzun biraz üzerinde bir binbaşının maaşları yerlerde sürünüyor. İçinde sırtında tüp taşıyor, taksi şoförlüğü yapıyor, hammallık yapıyor. Ben televizyonlarda hep dile getiriyorum arkadaş, toplam iki bin dört yüz otuz binbaşı bu bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri bu zırvalıkları, saçmalıkları devam ediyor. Ki tamam, bunların büyük bölümü jandarma, karacı, bunlar Güneydoğu'da savaştılar, gazi oldu, uzuvlarını kaybettiler. Başlarına neler geldi? Tamam, Bahriyeli havacıların durumu biraz daha hani bunlara göre bakalım. Şimdi toparlarken şunu söyleyeyim. Bir daha söylüyorum sevgili arkadaşlar. Geçmiş üç yılın acısını çekiyoruz. Ana husus şu. Şimdi Mehmet Şimşek, Hafize Gaye Hanım, bunlar bu kararları alabilirler. Kabul sürdürülebilir mi? Bunları sürdürecekler mi? Erdoğan otuz bir Mart'tan sonra arkadaş bunu sürdürecek mi? Eğer bir daha söylüyorum bakın, uluslararası sistemin normlarına uygun davranılmazsa, hukukun üstünlüğüne inanılmazsa, demokrasinin kuralları uygulanmazsa alınan kararların hepsi günlük kararlardır. Bu günlük kararlar sınıfsal tercihlere göre veriliyor. Partiyi destekleyenlere göre uygulama, uygulama yoluna gidiliyor. Biz bunların adına siyaset biliminde popülist politikalar diyoruz. Popülist politikalara devam edecekse Erdoğan, bak söylüyorum, Bakanlar Kurulu'nun hiçbir anlamı yok. Sıfır. Solda sıfır ya. Efendim, Büyük Millet Meclisi milletvekilleri, hep söylüyorum. Kalınan kararlar sıfır çarpan. Sonuçlar bak, sonuçlar bu. Bakın arkadaşlar, bir matematik basit bir şey söyleyeyim. Bir yanlış düşünelim. İkinci bir yanlış. Yanlışı yanlışla çarparsanız yanlışın karesi olur. Ayrıca başka bir şey daha söyleyeyim. Stratejide çok kullanırım ben şu cümleyi. Akılsızca verilmiş olan kararların akılla düzeltilmesi söz konusu değildir. Bir daha yineliyorum. Akılsızca verilmiş kararların akılla düzeltilmesi söz konusu değildir. Çünkü akılsızca verilen karar ülkenin en üst kademesindeki bürokratların, teknokratların verdiği kararsa, Cumhurbaşkanları, şimdi Cumhurbaşkanı sistem, başbakanlar bunları uygulatıyorsa arkadaş, buna karşı aşağıda bir şey yapamıyorsunuz. Ne yazık ki bir şey yapamıyorsunuz. Bakın, bizim siyasallaşmamış aktörlere ihtiyacımız var. Şu anda geçmişte Merkez Bankası Başkanı, işte Maliye Bakanı bir aktördü. Şimdiki Maliye Bakanı, şimdiki Merkez Bankası Başkanı bir aktör. Arkadaşlar, aktörlerin değişmesiyle sonucun değişmesini çok bekleyemezsiniz. Türkiye'nin sorunları yapısal sorunlardır. Yapısal sorunların da nasıl çözülebileceğini işte demin söyledim.
Söyledim, formülünü söyledim. Bunlara inanmıyorsanız tekrar söylüyorum, siz popülist politikalar peşine düşüp ben işte olduğum koltuğu koruyayım, öbürüsü işte ben şeyleri partinin il başkanlığında devam edeyim. Ya arkadaşlar, neredeyse on beş senedir aynı adam aynı şehrindeki partinin il başkanı ya. Bunun A K P'si yok, C H P'si de böyle, M H P'si de böyle. Hadi öbürleri biraz yeni kuruldu. Ne oldukları belli değil. Zaten esameleri okunmuyor Allah'ın aşkına. Yüzde bir bile oy alamıyorlar ama sesleri öyle bir çıkıyor ki hem Babacan'ın hem Davutoğlu'nun sesleri öyle bir çıkıyor ki sanıyorsun ki arkadaş yüzde elli artı bir bunlar almışlar. Bir de, bir de işte söylediğim mesele böyle bir saçma sapan bir iş. Sonuç şöyle toplayalım. Şu anda parlamentonun denetimi diye bir şey söz konusu değil. Yukarıda tek adam sisteminin başında oturan Erdoğan. Neye ol diyorsa o oluyor, neye olmasın diyorsa o olmuyor. Şimdi böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ama ne oldu? M H P Devlet Bahçeli Bey suçu günahı çok büyük. Bu sistemi kurdurttu. Bu sistemi kurdurttu. Bak neyi gösteriyor biliyor musun? Birinin eli ötekinden daha temiz değil ama bir şeyi de söyleyeyim bak. Birisinin de hakkını teslim edeyim şu anda. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı'nın, Erbakan'ın oğlunun hakkını teslim edeyim. Cumhur İttifakı'nın bileşeni olmasına rağmen kalkıyor kardeşim, yapılan bütün yanlışlıkların hepsini ortaya koyuyor. Bir de orada eleştiriyor ve çözüm de söylüyor. Son dönemde Büyük Birlik Partisi de bunu yapmaya başladı. Bak bunu yapmaya başladı. Millet İttifakı'nın içinde, örneğin C H P'nin içinde kalkıp bunu söylediğin zaman hain oluyorsun. Aklınızı mı yediniz siz ya? O konuları daha sonra konuşacağım. Şu anda deniz bitti mi? Bak deniz bitmişti. Deniz bitmişti gerçekten. Erdoğan onu gördü. Naci Ağbal'la bir çıkışa bir yükselinmişti. Değiştirdiniz kardeşim onu. Neyse. Ha şimdi denizin bittiği görüldü. Getirildi. Bunlar, bu kararlar alındı. Bakalım görelim. Popülist politikaların panzehiri nedir diyorsanız, yani nasıl çözülür? Rasyonel kararlardır, akıldır, bilimdir. Dini referanslarla ne siyaset ne ekonomi hiçbir yere gidemez. Gittikçe bataklığa saplanır. Hoşça kalınız.